Herkese merhaba arkadaşlar, ben Busenur Orhun. Size şurada YouTuber'lara inanmamak için şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bazı YouTuber'ların hepsi yalan söylüyor. Şöyle, ben slime yapmak istedim boraks tutkalsız ve baktım. Peçeteden yapabilen bir slime gördüm. Hemen açtım video. Yapmaya çalıştım. Kadın yapmıştı. Yani çocuk yapmış, bile yapmıştı. Ama uğraştım. Hatta sabahtan bile onunla uğraşıyorum zaten. Ve hiçbir şey olmadı. Gidip çöpe attım. Elim şu an bile köpük hala. Etrafa sıçradı. Gördüğünüz gibi. Etrafa elime, yüzüme, her yerime sıçradı. Yani nasıl desem. Sonra arkadaşlar işte yani tuzdan yapılan, sabundan yapılan bir tane slime vardı. Onu açtım, onu yapmaya çalıştım. O da olmadı. Ondan sonra arkadaşlar şunu söyleyeyim. YouTuber'lar size söylüyorum. Slime yaparken hani o tuzu atıyorsun da o tuz değil boraksa, hadi bunu cevaplayın bakalım. Bütün YouTuber'lar siz. Slime yapan YouTuber'lar. O tuzu elinize alıp yiyin o zaman. O zaman görelim bir de boraks. Yani boraks tutkal diye. Bunu bekliyorum. Bazı YouTuber'lar kan, bazı insanları kandırıyorsunuz. Bazıları videoyu dondurup boraks tutkal atıyor. Çünkü olmayacağını biliyor. Siz de sakın YouTuber'lara inanmayın. Onlar yalancının teki. Buradan da uyarayım. YouTuber olmayan kişiler. Bay bay.